Umre'ye gitmiştik bir seferinde. Ravza'yı ziyaret ediyoruz. Çok kalabalık tabii. Tam önüne geldik ziyaret ederken baktım tam karşısında orta yaşın üstünde birisi ayaklarını uzatmış oturuyor. Ben de kendi kendime dedim ki ya Ravza'nın tam karşısında ayaklar uzatılıp oturulur mu böyle ya? İnsan dikkat eder kendi içimden. Neyse ziyaretimi tam bitirdim. Yine adamla göz göze geldik. Beni çağırdı el işaretiyle. Neyse gittim yanına. İngilizce söyledi tabii. Ya dedi seni ne ilgilendiriyor benim ayaklarımı uzattığım? Ben dedi onun misafiriyim. O dedi herkesi kabul ediyor. Beni de böyle kabul ediyor. Sen ne ilgileniyorsun benim ayaklarımı uzattım? Dondum kaldım ya. Haydar Karakaş diye rahmetlik Yargıtay üyesi bir abimiz vardı Ankara'da. kırk yaşından sonra hafız olmuş. kırk yaşından sonra. Ve Yargıtay üyesiydi. Hatta hatta bir seferinde söylemişti. Ee, ben dedi bu Bolu Dağı'nda bir ilçe var. Şimdi birdenbire adı aklıma gelmedi. Bolu Dağı'nı geçerken İstanbul-Ankara arasındaki ilçe var. Orada hakimlik yapmış. Bir sefer onun o kazasından geçerken abdest almak için camiye girdik. Yaşlı birisine sordum ben. Burada dedim e, hakim olarak kim hatırlıyorsunuz? Bizim için tarihtir burada dedi. Hakim deyince dedi aklımıza gelen. Haydar Karakaş'tan önce, Haydar Karakaş'tan sonra diye. Yani o kadar güzel bir at bırakmış o. Neyse e, bu Haydar abi rahmetlik Kayseri'ye gelmişti bir ekiple birlikte. Ee, orada güzel bir şey anlattı. Dedi ki bir gün dedi Cuma'ya gideceğim dedi. Yargıtay'da dedi lavaboya gittim abdest alıyorum. Bizim daire başkanı geldi dedi. Daire başkanı. Ya Haydar Bey yani e, inananların hepsi cennete gidecek diyor. Sen e, niye bu kadar kendini zorluyorsun ki yani abdest alacağım, namaz kılacağım filan. Ben de ona dedim ki dedi, o dediğini hiç unutmuyorum. O ayetin sonunda min küm var, min küm. Haydar abi kırk küsür yaşından sonra Allah rahmet eylesin öyle bir e, güzel insandı. bin dokuz yüz seksen bir yılında İsviçre Cenevre'deyken Cenevre'de güzel bir cami var hakikaten. İki tane cami vardı. Birisi çok büyük.
E, tabii cumalar oraya giderdik. Yani dolar da hakikaten. Küçük cami de rahmetli Hasan el-Benna'nın e, torunu, işte bu Tarık Ramazan'ın filan babasının kardeşlerini yaptığı bir camiydi. Küçük, arada bir oraya da giderdim. Büyük camiye gidince oradaki genel sekreter Abdülhamit Cezayirli, ya dedi şurada bir İsviçreli aile var, bir şeyler soruyorlar, sen bir cevap verir misin? Neyse tanıştık, görüştük. Oturduk çocuklarıyla, eşiyle caminin bir köşesine. Bana dedi ki adamcağız, ya dedi İslamiyet'te dedi e, büyü yapılırmış cinlerle birlikte. Bu nasıl bir şeydir? Neler yapılır böyle? Ben dedim müsaade ederseniz ona girmeden başka şeyler anlatayım ben size dedim. Evet buyurun dediler. Dilimin döndüğü kadar Allah'ın varlığını, birliğini anlattım. Sonra o soruyu bile bana sormadılar ve sonra dediler ki, ya dediler hep zaten duyardık biz. Müslümanlar dinlerinden mutmain, her yönüyle tatmin olmuşlar. Kafalarında soru kalmamış. Ve bunu böyle duyardık da şimdi siz de bunları anlatınca her yönüyle biz de buna inanır olduk dediler. Artık büyüyü sormadılar bile. Bu işin birinci tarafı. İkinci tarafı da şuydu. Bir gün yine o camiye gittim. Genel sekreter ya dedi e, hocam burada bir Türk kızı var dedi. Ben senin geleceğini söyledim dedi. Seni bekliyor burada. Allah. Neyse. Gittik. Trakya'dan gelmiş. Abi ben Trakya'dan bir e, İsviçreli çocukla geldim. Sen ona söyle. Müslüman olursa öyle evleneceğim ben. E kızım bu bir boyacı küpü gibi bir hadise değil ki daldıracaksın, çıkaracaksın, Müslüman oldu, etti, gitti. Sen dedim çağır da ben yarın şu saatte yine geleceğim namaz kılmaya, bir tanışalım. Neyse tanıştık Olivia ile. Olivia'ya dedim ki biz perşembe günleri arkadaşlarla çay içiyoruz dedim. Uluslararası dünyanın her yerinden gelen benim gibi Afrika'sından, Meksika'sından, Polonya'sından. Olur geleyim dedi Olivia. Tabii Olivia bizim perşembe derslerini devam etmeye başladı. Bu rahmetli Hasan el-Benna'nın torunlarından Henni diye orada doğmuş büyümüş öğretmen bir arkadaşımız da katılırdı bizim bu kurslara. Nijerya'dan bir arkadaşımız. Ve her perşembe bizim evde akşam yemeği yerdik. Hatta bana şunu dediler. Ya dediler sen de bizim gibi bursiyersin. Yani e, bu kadar da şey veriyorsun, biz katkıda bulunalım. Yani hiç olmazsa biz de belli paralar verelim bu perşembe dedim. Bakın şimdi zaten çok fazla bir şey almıyoruz. Eğer siz de böyle bir şey verirseniz dedim, bunun bereketi gider, yetmez o zaman bana dedim. Neyse.
Ee, bizim Olivia gelmeye başladı. Bir ay sonra Olivia dedi ki ben her yönüyle mutmain oldum dedi. Ve Allah lütfetti, bizim gözümüzün önünde o iki güzel kelimeyi söyledi. Ertesi hafta beni bir tarafa çekti Olivia, ya dedi, sizin şu Türk kızını bir sen bir nasihatta bulunsan da bunda namaz niyazı yok arkadaş dedi ya, bu neyi nasıl bilecek, ne edecek, nereden bilecek? Evet, yaşadım onu. Daha sonra bizim Olivia yok. Bir hafta, iki hafta, bir ay telefonla aradım. Annesi çıktı. O zaman tabii mail falan yok. Sen kimsin? Niye arıyorsun? Ya ben arkadaşıyım. Neyse en son öğrendik ki Olivia, daha doğrusu Olivia'nın kendinden mektup geldi. Müslüman olmadan önce e, küçük bir e, suç işlemiştim. Bunu itiraf etmemiştim. Olduktan sonra madem öbür aleme kalmaması gerekiyor bunun. Karakola gittim, bu suçumu itiraf ettim. Bundan dolayı da kısa bir süre yatıp tekrar çıkacağım ben hapisten. E tabii ben orada on sene falan kalmadım ki, iki sene kaldım. Ondan sonra tabii Olivia ile e, ciddi bir irtibat kuramadık. Ne kadar ben internetten aradımsa Olivia Ostertag, çok değişik insanlar çıktı, yazdım, geri dönmediler de. Yani hadise bir bakıma böyle cereyan ediyor. Bu da işin ayrı bir tarafı diye sizlerle paylaşayım dedim. Ee, tabii Cenevre'de çalışıyoruz. Orada konsoloslukta çalışan bir arkadaşı bir yemeğe davet ettim. Önce o beni davet etti. Bir filan lokantada yemek yiyelim. Ben dedim ya şimdi tam akşam namazı vakti. Yani namazı nerede kılacağız, ne edeceğiz? Aradım bunu arkadaşı. Ee, dedim bizim evde yemek yiyelim. Olur dedi. Neyse geldi. Benim arabam yoktu tabii. Hastaneye geldi. Onun arabasıyla birlikte bizim eve gittik. Arabadan indikten sonra bagajdan bir şişe şarap aldım. Ya dedi hocam ben bundan önce de Arnavutluk'taydım dedi. Efendim Arnavutluğun şarapları çok meşhur olur size dedi bir şarap getirdim. Bir şey demedim ben. Tabii elinde getirdi. Mutfağa koydu, oturduk. Sonra ben arkadaşa dedim ki adını vermiyorum. O da emekli oldu zaten çoktan. Efendim müsaade edersen ben dedim bir akşam namazını kılayım. Neyse bir köşede onun önünde. Çünkü farz namazları riya olmuyor ya, kılınabiliyor. Namazımı kıldım. Sonra yemeği getirdim masaya. Ya arkadaş tabii elini uzatmıyor. Donmuş gibi duruyor. Ya arkadaş dedi, benim de babam hacıydı dedi. Annem namazında, niyazında, öteki. Ya dedim sen takılma onlara, yemeğini ye. Sonra dedi ki ya arkadaş nereden bileyim ben? Cenevre'de bir doktorun evine geleceğim. Adam namaz kılacak. Ben de onun evine şarap getireceğim. Var ya takılma bunlara, yemeğini ye.
Neyse yemeği yedik, sohbet ettik. Giderken bana dedi ki o getirdiğim şeyi alabilir miyim ben dedi. Dedim insan getirdiği hediyeyi alır mı dedim. Ya şimdi başkasına verecek, o zehirlenecek yani. Neyse aldık biz onu yok ettik ama biz daha sonra ailecek dost olduk. Ailecek ama. Geçen e, ne zaman gittiğimdeydi? E, işte bundan bir yedi sekiz sene önce gittiğimde tabii emekli olmuş, efendim çocukları orada yerleşmiş etmiş. Aynı sevgisi, saygısı e, devam ediyor. Bu da tabii işin ayrı bir tarafı. Yani insanlara yaklaşım, onun dışında insanlarla bu şekilde beraber olma filan.